Tai Chi Qigong kişiye kendi kendine sağlığını geri kazandırır. En temel olarak böyle özetleyebilirsin ama açarsak dengeyi, esnekliği, ani reaksiyonlar ve etki tepki zincirine bağlı olmak yerine daha geniş bir kavrayışla, daha doğal teslimiyeti, aynı zamanda da kendi yapabileceklerimizle ilişkili iradeyi güçlendirerek hareketi, aksiyon almayı, doğru zamanda bu yetenekleri, bu becerileri geliştirmemize neden olur. Özgüveni geliştirir. Çünkü kişi kendi kendine yeterli olmaya başladığını hisseder. Bozulan enerjisini, sağlığını, zihinsel durumunu, düşen frekanstaki olumsuz duygu ve düşüncelerini dengeleyebildiğini gördükçe insan özgüveni tazelenir. Kişilere bağımlı olmadan ama aynı zamanda da bir bütünle ahenk içinde uyumlu yaşamayı kazandırır. Bu nedenle kendimizden memnun olmanın, aynı zamanda içine doğduğumuz ve yaşadığımız hayattan memnun olmanın, fakat bunun içerisinde de zıtlıklarla sert olmadan dengeyi istediğimiz hale doğru getirebilmeyi kazandırır. Köşelerimizi yuvarlatır da diyebiliriz bir yerde. Çünkü lineer düşünce, statik durumlar, sertlik, hızlılık, çeviklik gerektiren durumların içerisinde modern zamanlarda yaşıyoruz. Ancak sert olan şeylerin içerisinde köşeleri yuvarlatarak daha hızlı olabiliriz. Bunları bize Tai Chi anlatır. İstediklerimizi elde edebilmek için koparmak yerine uzanıp almayı anlatır. Aynı zamanda hızlı koşmak için sık boğaz nefes almak yerine derin ve sakin bastığımız toprağı hissederek de hızlı yürüyebileceğimizi bize sağlar. Bunları öğretir. Bu nedenle hayatın içerisinde, modern hayatın içerisinde bir bilgelik yöntemidir. Yaygınlaşmasından da daha çok kişiler tarafından da yapılmasından bunu anlamaktayız.